Look up in the sky, it's a bird, it's a plane.
Yardım edin! Kimse yok mu? Çocuk boğuluyor. Bu ses de ne? Duyuyor musun dostum? Birinin yardıma ihtiyacı var. Evet duyuyorum. Bir çocuk boğuluyor galiba. Hemen onu kurtarmaya gitmeliyiz. Bence de. Bakalım bir kim boğuluyormuş. Hah. Gördüm, orada iki tane çocuk var. Birini ben kurtarayım, birini sen kurtar. Tamam, ben birini kurtarmaya gidiyorum. Gel bakalım çocukcuk, seni kurtaracağım. Ah, çık bakalım. Sıra sende. Sen de geç. Çocuklar, çok teşekkür ederim. Balıkçık. Ne dediğini anlamıyorum ama çok teşekkür ederim. Hayvanlar bizim en yakın dostumuzdur. Ah çocuklar, çok korktum sizi kaybedeceğim diye. Ben de çok korktum hala. <laughs> Tamam tatlım, ağlama artık, geçti. Sen neden denize girdin? Çok merak ettim. Ayrıca yüzme bildiğini zannediyordum. Ben sana girmeyelim dedim. Ya sen de bir sus ya. Zaten çok üzgünüm. Hey, çocuğu kurtardım. Woo. Beni kurtaran Yunus'u bakabilir miyim? Yunus'cuk. Bak, senin adın bundan sonra kahraman olacak. Beni kurtardığın için teşekkür ederim. Galiba bu rica edeyim demek değil mi? Evet, sen artık benim arkadaşımsın. Buraya geldiğim zaman hep seni göreceğim. Aa, hala Yunus'la arkadaş oldum. Evet tatlım, bundan sonra denize girince o seni kurtarır. Eğer boğulursan. Gerçi bundan sonra bensiz denize girmek yok. Tamam hala, sensiz denize girmeyeceğim bundan sonra. Söz veriyorum. Hala peki şimdi burada yüzebilir miyim? Hayır tatlım, bence bugünlük bu kadar korku yeter. Artık otele gidelim. Tamam hala, gidelim. Gel bakalım tatlım. Al krompetini de. Hoşça kal de arkadaşına. Hoşça kal arkadaş. Seninle güzel bir macera yaşadık. Bence de güle güle. Tamam hala, geldim. Gel tatlım, gidelim şuradan. Alalım güneş kremimizi de. Hadi bakalım. Oho, siz buradasınız. Çocuk boğuldu, sizin ruhunuz duymadı. Ne, çocuk mu boğuldu? Evet hanımefendi, çocuk boğuldu. Güya can kurtaran olacaksınız. Ay affedersiniz. Özür dilemeniz yetmez. Ya çocuk boğulsaydı? Evet ya ben boğulsaydım? Tekrardan özür dileriz hanımefendi, kusura bakmayın. Özür dilermiş. Gel tatlım, üstünü giydirelim ve gidelim. Gel bakalım. Tamam tatlım, bütün eşyaları aldım. Hadi takip et beni, gidelim. Geliyorum hala. Ay bir dakika, geliyorum. Evet tatlım, otele geldik. Yürü bakalım. Tamam hala. Tatlım sen 2 dakika asansörde bekle. Ben şu hanımefendiyle bir konuşup geliyorum. Tamam. Bineyim şöyle. Sakın kapıyı kapatma tatlım. Şunları da tut. Çantayı falan da al oraya. Ben konuşup geliyorum. Hanımefendi merhaba. Merhabalar. Sahildeki can kurtaranlar oteliniz tarafından mı görevlendiriliyor? Evet, hepsi otelimiz tarafından görevlendirildi. O zaman onları kovsanız iyi olacak çünkü hiçbir işe yaramıyorlar. Nasıl olur hanımefendi?
Şöyle ki bugün az daha yeğenim boğuluyordu ve neredeyse ruhları bile duymadı. Bu konuyla ilgileneceğiz. İlgilenseniz iyi olur, yoksa otelinizi şikayet edeceğiz. Tamam hanımefendi, lütfen oteli şikayet etmeyin. Ben bu konuyla ilgileneceğim. Tamam hanımefendi, lütfen yani. Ben şimdi odama çıkıyorum. Tamam hanımefendi. Allah'ım yarabbim. Hadi gel tatlım, çıkalım odamıza. Gel bakalım tatlım. Geliyorum hala. Tatlım senden önce şeyin geliyor. Ay ver bakayım anahtarı bir saniye. Şu şöyle bir dursun. Ne kadar da kalabalık. Dur açayım kapıyı, tık tık tık. Geç bakayım sen içeri, ben şu eşyaları alacağım. Tamam hala. Şunları hep şöyle al tatlım. Şunu da alalım. Ay bir... Heh. Tamam. O bunlar şurada kalsın tatlım, bir şey olmaz. Gel şimdi bakalım seninle beraber bir banyo yapalım. Ha ne dersin? Banyo mu? Olur. Neden ki? Tatlım nedeni mi var? Denize girdik, yıkanmalıyız değil mi? Ay unuttum mu yoksa? Doğru, denizin suyu pis olabilir. Evet tatlım, denizin suyu pis olabilir. O yüzden seninle beraber bir banyo yapmamız gerekli. Tatlım bekle, mayonu alıp geleyim, kıyafetlerine banyo yapma. Tamam hala. Ay çocuğum ya, nasıl korkuttun beni bugün. Ay. Giy bakalım tatlım. Tamam. Gel şimdi banyoya girip yıkanalım. Tamam hala. Tamam, bekle tatlım. Hemen açalım şöyle suyu. Oh tamam tatlım, yıkandık. Gel bakayım şimdi. Gel şöyle bir hemen şu kıyafetin şurada kalsın senin. Ben zaten onu yıkamaya götüreceğim. Mayonu da yıkamaya götüreceğim. Tamam tatlım. Şöyle giyinelim. Bir dakika. Giyin bakalım üstüne. Tamam tatlım. Tamam tatlım. Şimdi gel bakayım sen. Al şu biberonunu. Al. Bekle şimdi tatlım. Hemen geliyorum 2 dakikaya. Bir bakalım burada oyuncak. 2 tane oyuncak varmış. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Tamam. Tatlım merhaba. Merhaba da az önce <laughs> yanımdaydı zaten. Her neyse tatlım, al sen şimdi şu 2 tane oyuncakla oyna. Ben duş alacağım ve senin kıyafetlerini yıkamaya götüreceğim. Sonra geleceğim, tamam mı? Tamam hala. Şunları şöyle şurada bir dursunlar. Kendim de banyo yapayım da sonra götürürüm yıkamaya. Tamam, giyelim şunu. Bornoz nerede ya? Dur bornozu da getireyim. Girebilirim. Şurada kalsın 2 dakika. Tamam. Şunu takayım. Bunu da alayım. Duş vakti. Çok güzel oynuyorum oyuncaklarla. Çok iyi. Aa, bir ses geliyor. Telefon çalıyor galiba burada. Aa, kim aramış? Açalım telefonu. Alo? Alo kızım. Anne sen misin? Evet kızım benim. Nasılsın? Nasıl gidiyor günlerin? Anne biliyor musun ben bugün az daha boğulacaktım. Ne? Boğulacak mıydın? Nasıl olur? Halan senin yanında değil miydi? Hayır, halam güneşleniyordu. Ben boğuluyordum. Beni Yunusçuk kurtardı. Tatlım hemen telefonu halana götür hemen. Tamam. Hala bakar mısın? Ay bir dakika, ne oldu tatlım? Annem telefonda seni istiyor. Ver tatlım. Alo efendim yenge.
Neri, çocuğun bugün boğuluyormuş. Haberin var mı? Ay biliyorum biliyorum. Yunusçuk kurtardı onu. Peki sen neredeydin? Ya kusura bakma, arkadaşlarıyla oynuyordu. Yani arkadaşıyla, ben denize gireceğini tahmin edemedim. Bak Neri, ben kızımı sana emanet ettim ve başına en küçük bir şey bile gelmesin kızımın. Özür dilerim yenge. Bak, kızımın başına bir şey gelmesin. Eğer bu olay bir kere daha olursa onu bir daha göremezsin. Tekrardan kusura bakmayın. <sighs> Tatlım. Efendim hala? Sanırım böyle giderse tatilimiz uzun sürmeyecek. Neden ki? Tatlım burada bekle, tamam mı? Ben şimdi şu kıyafetleri yıkamaya verip geleceğim. Tamam hala. Of ya, ben bu çocuğa hiç bakamıyorum. Neredeyse bugün ölecekti. Annesi kızmakla haklı yani. Galiba ben bu çocuğu bırakmalıyım. Yani bugün az daha başına çok kötü şeyler gelecekti. Ay, galiba ben bu çocuğu bırakmalıyım. Tık tık tık. Canım, gelir misin bir buraya? Geliyorum hala. Ya da dur sen gelme, ben geliyorum hemen. <sighs> Geldim tatlım. Şimdi gel bakalım, seninle azıcık konuşmamız gerek. Ne konuşacağız hala? Bak tatlım, bugün sen az daha boğuluyordun, tamam mı? Biliyorum hala. O yüzden annen bana biraz sinirlendi. Seni bana emanet etti ve sana yeterince iyi bakamadığımı düşünüyor. Ve bence de öyle. Nasıl yani hala? Yani senin eve gitmen lazım. Çünkü senin başına bir şey gelirse yani beni suçlayacaklar. Ama sen bana bakarsın, başıma bir şey gelmez. Tatlım, bugün az daha başına bir şey geliyordu. Ben çok sorumsuzum, özür dilerim. Sen sorumsuz değilsin hala, senin yanında kalmak istiyorum lütfen. Ha, tatlım lütfen hala, lütfen, ne olur ne olur. Tamam tatlım, benimle kal. Tamam hala. Yuppi, seninle kalacağım. Pek sevinmemiş gibisin, neden? Yok, sevindim. Ama ne tatlım? Boş ver işte hala. Tamam tatlım, boş vereyim. Sen git otur burada, tekrar oyuncaklarınla oyna. Tamam hala. Ay bu çocuğun beni böyle sevmesine bayılıyorum.